Hepinize merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Free Fire oynuyoruz. Bugün dedim bir değişiklik yapayım. Free Fire oynayayım. Burada da böyle bug, bug'a girmeye göstereyim dedim. One punch. Dın dın. Bakalım kaç dakika olacak. Kaç dakika, kaç milyon, kaç saat. Direkt atlayayım. Şuraya. Buraya hızlanarak şuraya gideyim. Hafif döneyim. Bu burada kalmamı sağlar. Hop, bam. Mükemmel hesaplarla bunu başardım. Ama sonra da mükemmel beceriksizliğimle aşağı geri düştüm. Mükemmel, mükemmel. Oh mis. Şimdi şuradan da asıl silah alalım. Yani asıl kullanacağımız silah demek istedim. Şimdi o elimizde mi dolaşsak? Yok, bu elimizde dolaşmak şu anlık daha iyi. Koştur koştur gidelim bakalım. Rakip var mı? Daha doğrusu şunu şuraya alalım. Aynen. Daha iyi olur. Şuradan hemen dönelim. Haritaya bakalım. Tamam, geri. Hop. Buradan geri inelim. Hemen yirmi üç kişiye düşmüşler. Ben daha bir kill alamadım. Ba- bazen böyle çıldırtıyor oyun sizi. on kill alıyorsunuz, on kişi ölmüş oluyor. Bazen de böyle turlar oluyor. Rakipleriniz hemen ölüyor. Hiç kill almıyorsunuz. Hiç kill almanıza gerek de kalmıyor zaten. Şu arabaya binelim. Hop, boom.
Dan dın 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 dın. Sesi açık mı? Yok değilmiş, tamam. Okey. Dın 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 dın. Hadi bakalım biri çıksın da ezem onu. Rakipleri ezmek çok keyifli ama başkası tarafından ezilmek de bir o kadar keyifsiz. Random. Orada biri var. Çünkü bana sıktı. Değil mi? Ben yanlış görmedim herhalde. Yokmuş galiba. Bakayım garajda bir şey var mı? Yok. Bazen o lüks arabadan falan çıkıyor sen. <laughs> He, taşsın tamam. Bugün biraz fazla <laughs> oynadım herhalde. Pardon, oynadım diyorum. Bugün biraz fazla derse çalıştım. O yüzden <laughs> böyle oldu. Gözüm hafif gidiyor. Ama düzelir yani, bir şey kalmıyor. Daha önceden gece beşe kadar ödev yapmışlığımdan deneyimim var. Hmm, oraya bombardıman mı yapacaksınız? Ben gideyim. Hop, bom, on yedi kişi kalmış la. Hemen de nasıl azalıyorlar böyle. Çılgına dönüyorum. Aha, motor var burada. Ama onu almaya şu anlık gerek duymuyorum. Şimdi şuradan aşağı düşmeden gidelim.
Kimse de çıkmıyor ki karşıma keseyim ya. Pardon, şöyle. Şöyle böyle. Hop. Bir dakika, şöyle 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 şöyle. Tamam, şimdi biraz geri bu tarafa doğru. Hop. Tam park. Ne? Ne? Ben orada keyif çatarken adam geldi beni vurdu yala. Hadi bir tur daha oynayalım. Aynen, bu video biraz uzun olsun, bir şey olmaz. Görev tamamlandı herhalde. Günlüğe gelelim. Burada bir şey yok. Aktive görevler. Ha, şu One Punch görevi miydi yoksa o? O da değilmiş. Tamam. Bir tur daha girelim. Bu tur ikili mi girsek? Yok. İkili girelim hadi. Bakalım kim denk gelecek yanımıza. Şu video şeyini de yukarı alayım. Haritayı görmem o kadar da gerekli değil. İnternet de biraz yavaş bugün. Aslında bugün yavaş değil. Normal gibi. Hayır, koymayacağım onu. One punch. One punch. Dın dın dın. One punch. Dın dın. Hadi hadi geç buralara, geç geç. Şimdi nereye atlasak? Bizim yanımızdaki adamı takip edelim. Bakalım nerede atlayacak.
Çıkart dediğimde çıkıyor. Ha, ben de onu çıkartabiliyorum. <laughs> Çıkartabiliyor mu? Yok, çıkartamıyormuşum galiba. Arkadaşlar şimdi bunları söyledim evet ama şimdi ben bunları birazcık eğlence olsun diye söyledim. Orada bir tane adam var, paraşütümü patlatırsa. O orada da adam var. Her yer adam dolu. Yanlış yere atlamışım. Bakalım adam orada mı? Şu an değil. Şu an aşağıda. Arkadaşlar biz bir tur daha oynayalım çünkü bu tur keyfini çıkaramadım. <laughs> Bu turdan çıkayım direkt, bir de on dakika onu izlemeye gerek yok. Bir tur şey oynayalım ya. Bir tur da normal açayım. Normal dediğim şey yani. Şuradan. Neyi açayım mesela? Şunu açayım. Aynen. Gel bakalım. Bir tur burada. Burası daha çabuk olacak. Çünkü <laughs> birkaç dakika içinde <laughs> ölüyoruz çünkü. dörde dört savaşıyoruz yani. yirmi beşe yirmi beş değil. <laughs> Gerçi orada da yirmi beşe yirmi beş değil de. Direkt şunu alalım. Şuradan yürüyelim. Karşımıza çıkacaklar zaten. La yanlış hamle. Dın dı dın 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 dın. Gel lan buraya. Dan dan dan. Bakalım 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 nerede adamlar var.
Hmm, adamlar orada. Şimdi benim kalkıp oraya gitmem lazım. Büyük ihtimal burada da biri var. Bizimki deli gibi sıktığına göre. Buralarda da birini bulacağım. Aşağıda büyük ihtimal. Aşağıda değilmiş. Neredesin lo? Gel lo buraya. Gel lo. Alacak cephanesi de yokmuş. Bir tane M dört A bir alalım. Şimdi şuradan gidelim. O onu diriltecek he. O onu diriltecek, o da beni gördü mü bilmiyorum ama. Tamam, onu aldım. Aha, beni çömelttirdi. Takım arkadaşım, canım benim, buraya gel. Aha bakalım. Bakalım bakalım bakalım. Oo. Kelleye doğru bir nişan almak işe yaradı. Şimdi bir tane A K alalım. A K iyidir. Şimdi şuradan tırmanmayı deneyeyim. Şunun üstüne çıkabilirsem mükemmel kazmalığımla. La çık la şunun üstüne.
Yani olmuyormuş. Arkada biri var. Bayılmış galiba. Demek ki orada biri var. Hadi bakalım kimmiş bu Yaşar? Kim vurdu la seni? Kim vurduya gitmiş çocuk valla. Bakalım bakalım bakalım. Keklik gibi çıktık ortalığa. Ah, bu turu onlar kazandı. Keklik gibi çıkınca onlar kazanıyor tabi. Ağaç kakan alalım. Bir de bir tane bomba. Direkt bombayla dalmak mantıklı değil. Şuradan ağaç kakanla dalacağım. Bu arada iki kişiyseniz şu delikten girip oradaki bir yere pusmanız lazım. Tek kişiyseniz buradan. <laughs> Yani benim taktiğim öyle. Bir tane arkadaşımla yapıyorduk. Güzel oluyordu. Çoğu turu kazanıyorduk işte. Canlan lan yanımdaki. Ben yere yatayım tekrar. Lan biri bana sıkıyor ama. La nerede o? La, la gel beni kurtar. La beni kurtar. Kurtar beni. Eyvallah. Neredesin la düşman? Biraz can yenileyelim. Oo. Oo, bizimki de onu vurdu. Maşallah. Helal sana ha.
Şimdi bir tane direkt ağaç kalkanımızı alalım. Sonra bir tane ondan, bir tane bundan, bir tane daha bundan. Aa, bir tane de kask alalım. Tamamdır, bu kadar yeterli zaten. on yıl sürmeyecek ki savaş. Biz kazanırsak son round olacak bu işte. Hayır hayır hayır, çık şuraya. Aferin. Aferin karakter. Helal. Adam adam. Bakayım, of of, ne silahları varmış ne silahları. La birini ben keseydim bari. La nerede bunlar? Bak gördüğüm anda öleceğim nerede, neredeyse eminim. Oy sen beni mi keseceksin? Oy oy. Ama ben bunu kestiğimde maç niye bitmedi? Oha tam şurada ha. Ama bizimki kesti onu. Of yirmi dakikalık video oldu. üç kill almışım. Düşük ama olsun. Bir şey olmaz. Benim pete birazcık ortağı yani. Birazcık şey yapalım. Telefon dili İngilizce ama Free Fire Türkçe. <laughs> Ortak gel buraya. Dıdıf dıf dıdıf. Ama bana orada yem verdi. Bakalım arkadaş istekleri neymiş? Geri çağır görevleri. Bana ne lao? Mesajlarım nelermiş? Talep et. Tamam. Talep et. Talep et posta sil. Talep et posta sil.
Oh, şöyle şöyle toplayalım biraz. Şuradaki görevlere gelelim. Günlüklerden şunları alalım. Aktive görevlere gelelim. Al diyelim. Şunu da al diyelim. Bunu da al diyelim. Şunu da açalım. Bunu da açalım. Arkadaşlar bu video bu olsun. Hepinizi çok seviyorum. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Videoların devamının gelmesini istiyorsanız yorumlar kısmından belirtebilir veya oradan fikrinizi belirtebilirsiniz. Videolarımı uygun gördüğünüz yerde paylaşabilirsiniz. Hepinizi çok seviyorum. Ve bye bye.